Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber araba oyunu oynuyoruz. Evet. Ve ilkten direğe girdim. Ve ne oluyor demeye kalmadan da araçlar gelmeye başladı zaten fıkır fıkır. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu oyunda nasıl silah alınır orayı göstereceğim. Şurayı işaretliyorsunuz dostlar. O işaretlediğim yere gidiyorsunuz. Tamirciden çıktınız diyelim. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Aa, burada birileri ölmüş. Arkadaşlar ben buraya hemen bir tane polis arayayım da onlara iletildi. Şimdi buraya gelecekler de zaten. Gördüğünüz gibi polisler gelmeye başladı. Oyun böyle arkadaşlar. Evet arkadaş, canlısıymış bunlar. Aa, böyle bir şey mi var? O zaman ben Deagle'ımı tekrar alabilirim. <laughs> Ve param var, tekrar mı geldi yoksa ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar bakın böyle. Arkadaş canlısı olunabiliyor. Ve arkadaşlar silah makinelerine FPS'den bakın, çok güzel bakın. Merhaba. What the? Hemen şu silahı da şuraya. Burada dur işaret var. O yüzden burada duruyorum.
Şu an normal bir... Aha ya aha. Hemen ben buraya ambulans çağıracağım. Hemen buraya hemen bir tane yakın zamanda buraya gelirler artık yani ben de gidiyorum buradan. Şu an polisler tavan atıyor neredeyse. Neyse arkadaşlar öldük ama yine de hemen tekrar bir doğalım biz be. Böyle arkadaşlar silah da bizimle geliyor yani paranız boşa gitmiyor. Hadi. Bir kere silah almanız yeterlidir diyorum. Ondan sonra mafyalığa başlayabiliriz. Ama polisler beni arıyor. Hadi mafya olacağım ben. CHP mafyası hatta. Hemen şöyle oluşturalım. Şu an bir tane mafya bile gelmiyor artık yani bize. Ama ben buna katılacağım. Ne oğlum tamam. Hadi bankayı gümlesek.
Hemen ben bir tane araç çıkartıp geliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane araç çıkartalım. Şu an beni polisler arıyor. Yani sıkıntı yok o yüzden, yani sıkıntı varsa da sıkıntı benim. Ama şöyle işaretlediğim yer ne tarafta? Şu taraftaydı. O tarafta ne vardı? Galerici vardı. Galericiye gidip galeri. Oraya hemen gidip aracı yenileyelim, yoksa duman çıkıyor araçtan. Allah. Şimdi arkadaşlar hafif konuşacağım. Yani ben buradan kalsam ben buradan çıkarım. Zor. Aracı burada maalesef ki bırakıp gidiyorum. Silahçıya gidip silahçıyı sorarsam ben silahçı olmuş mu olurum? Patla lan. İnşallah 50 abone olmuşuzdur. 50 abone de Fortnite çekeceğimi söz verdiydim. 100 bakalım. Luk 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 luk.
Köprüden geçtim. Sadece yüzerek. Bana da ne kadar uzakmış silahçı ya. O ne lan? Hadi hastane girişine kadar geldim ya. Ve akşam oldu. What the fuck? Benim şu an yıldızım olmadığından dolayı bana ateş edemez. Çünkü sivilim. Ben bunu alınca da ağzına koşuyorum. Al Lucky. Araçları soyarım ben ya. Telsiz aldım ben de. Bir tane de bıçak. Radyoyla konuşuyorum şu an. Lockpick. Kinif. Bıçakmış. FPS'den bıçak olarak gözüküyor ama hayır. Şu Lockpick var ya, eğer bir tane araç bulursam çok güzel, aha. Ya da böyle ne desem, polisler mi var lan? Aynasızlar var. Şurada. Hadi arkadaşlar, çok az kaldı. Bekle, belki ben bu Lockpick'le çok iyi bir şey yapacağım. Aracı yakmış. Ben o salağa dedim ki aracı yakma dedim bak. Bozuşuruz dedim, adam beni dinlememiş. Lockpick. Lockpick'le açsana ama. Burada mermi harcamıyorum.
Hadi arkadaşlar bir tane AK alalım da gidelim şu. Arkadaşlar sınav makineleri size öyle gelebilir ama harbi kullanmak çok zor. Ama oh, tara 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 tara. Ananın ama. Zort. O zaman arkadaşlar bir arabayla gidip intikamımızı alalım değil mi? Evet alalım. Bin araca bin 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 bin. Bas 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 bas. Nerede bu benim işaretlediğim yer? Aynasızlar yine burada. Ta orada anasını satayım. Hadi gidiyoruz. Aynısını yine yaşıyoruz galiba arkadaşlar. O yüzden böyle bir salaklık yapmayacağım. Böyle gidip şuradan döneceğim. <laughs> Ağzımda efekt yapıyorum.
Bu video sıfır efekttir. Efekt varsa da zaten abone ol ve like at tuşudur. Son yerde kullanılacaktır. Bunu bilin. Şimdi oraya gidiyoruz. Doğruca. Allah, benzin bitti. Aldık yolda. Zorladık. O yüzden reset çektim. Evet arkadaşlar. Yoldan geçen birisini öldürelim de ne olursunuz. Aa, tam zamanı. <laughs> Tara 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 tara. Al al al, bedava bedava, sıkıntı yok. Lockpick var, lockpick'le açayım. Bir insan niye buraya arabasını koyar ki, salak mı? Kaç lira ki? Aa, satılıyor. Neyse, bu parayı biriktir alırız. Deagle'ımı falan satayım ben ya. Neyse, ya da videoyu bitirelim artık yani. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sıfır montaj kullanılmaktadır.